Yüksek tansiyon hastası kadını jandarma kurtardı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde etkili olan yoğun kar nedeniyle evinden çıkamayan yüksek tansiyon hastasının yardımına jandarma ekipleri yetişti.
Motor kutra, motor kutra.
Edinilen bilgiye göre, Katırkuyu mahallesinde yüksek tansiyon hastası kadının evinde fenalaşması üzerine yakınları sağlık ekiplerinden yardım istedi. Etkili olan yoğun kar nedeniyle kırsal mahalleye ulaşamayan sağlık ekipleri durumu jandarmaya bildirdi. Dağbaşı Jandarma Karakolu ekipleri, zırhlı araçla kırsal mahalleye giderek evinden aldıkları hasta kadını sağlık ekiplerinin beklediği noktaya ulaştırdı.
İlyas, İlyas. Yani gerek ne ya? Zaten Bülent. İlyas seçiniyor.
Ambulansa alınan kadın, ilk müdahalesinin ardından Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
O motoru vermişsin o.
Motorla aynı şekilde gidiyor. Sen aynı şekilde devam et.
Motor kurtardı.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah razı olsun, kendine iyi bak.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun.